Oh be, gerçekten bugün süper süper bir gün ya, spor yapmak için efsane bir gün ya. Vallahi şu kaslarımı biraz daha büyütmek için spor salonuna gitmenin vakti geldi. Ulan vallahi arkadaşlar spor salonunda yenilemişler. Oha, spor salonuna bakın ya. Gerçekten çok değişmiş arkadaşlar, şunlara bakın. Aa, burada korumalar var. Korumalar ne alaka ya? Merhaba.
Arda Bey merhaba. Buraya girebilmeniz için bir tane elmas ihtiyacınız var. Spor salonumuz artık paralı.
Ne alaka ya, bu şehrimizin bir hizmeti arkadaşlar, bu parayla olmaz ya. Girmek istiyorum ben de ya, öyle bir şey yok.
Vallahi yeni patronun koyduğu şey bu, kural bu. İstiyorsan giremezsin yani buraya kafana göre. Ya bir elması getireceksin ya da giremezsin, bak canımızı sıkma bize.
Lan arkadaşlar bu kadar kişi bir elmas verip mi girmiş ya, şunlara bakın. Bayağı da kalabalık yani salon. Bir elmas da çok pahalı ya, ben nereden bulacağım bir elması? Neyse neyse bir planım var. Ya anne, ben de spor salonuna gitmek istiyorum artık ya. Bize bizim niye paramız yok? Hep her gün paralı, ben hiçbir gün giremedim spor salonuna. Bana bir tane elmas ver ya lütfen. Oğlum spor salonu için bir elmas çok pahalı değil mi ya? Gerçekten sen bizi batıracak mısın oğlum, saçmalama. Anne lütfen ya, sevdiğim kız da içeride ya. Lütfen ben onu etkilemek istiyorum. Sevdiğin kızım içeride. Ah oğlum ya, sen bizi batıracaksın, neyse al şu bir elması da git bakalım. Ulan arkadaşlar vallahi kaptım bir elması da annemden ya. Canım annem benim ya. Hiç kıramaz beni. Vallahi geldim spor salonuna gireceğim ya. Alın bakalım bir elması ya. Al al sana, al al al, ben gidiyorum, hadi bay bay. Arkadaşlar oha, spor salonuna bakın. Efsane ötesi olmuş ya gerçekten. Abi okçu gelmiş. <gasps> Herobrine okçu mu? Bunu buraya nasıl almışlar ya? Acaba buranın sahibi Herobrine mi oldu? Neyse adam burada antrenman yapıyor, bozmayayım. Arkadaşlar yeni oyun gelmiş, şuna bakın. Ne bu böyle? Garip bir oyun arkadaşlar, ben bilmiyorum. Bu arkadaşlarımız oynuyor bu oyunu. Koşu bandında yine bu arkadaşımız var Steve. Burası bozulmamış. Oo, bench press'in üstadına özel buraya böyle bir yol yapmışlar arkadaşlar, baksanıza. Kerem Komiser için özel bir yol bile yapmışlar adamlar ya. Kerem Komiser'in bu bench press arkadaşlar. Buraya iki tane daha şey gelmiş koşu bandı. Oo bakın, boks yapan mafya. Acaba bu mafya mı buranın sahibi? Abi sen mi sen misin buranın sahibi?
Evet Arda'cığım, burası bundan sonra benim. Burayı satın aldım.
Vay be arkadaşlar, gerçekten bu mafya burayı satın almış ya. Oha, duruma bakın. Burada ne var? Burada kaslı polis Efe var arkadaşlar, tipine bakın. Bu adam da burada boksunu yapıyor. Steve yine basketbol oynama peşinde arkadaşlar. Onu o arkadaşlar kızlara bakın ya. Sonunda bir kız arkadaşım olacak gibi duruyor burada. Bunlar da burada ne oynuyorlar böyle, bu oyunun ismi neydi ya? Unuttum bakın. Bunu oynuyorlar bu kızlar da. Kızlar iyi, kolay gelsin ya, siz güzelmişsiniz ya, neyse. Bunları geçelim. Oo, burada barmen kız şey var ve kola içiyorlar. Merhaba kızlar ya, çok güzelsiniz bakıyorum da.
Sen de çok tatlısın Arda ya. Seni çok bayılıyorum sana gerçekten.
Oha arkadaşlar, etti iltifata bakın. Bayılıyorum sana dedi ya. Neyse dur dur şu Kerem komisere bir selam vereyim, ondan sonra kızların yanına geri gideceğim. Ya Kerem komiser nasılsın ya?
İyiyim Arda, sen nasılsın, ne yapıyorsun?
Olsun vallahi Kerem komiser, ben de iyiyim. Vallahi Kerem komiser şuradaki kızları gördün mü ya? İki tane var. Seninle beraber gidip kızları tavlasak mı, ne diyorsun ya?
Vallahi Ol- olur Arda ya, hadi gel gidelim. Arda bu yakındaki mavili olan benim, öbürkü senin, tamam mı? Zaten sana bayılmış öyle dedi ya. Hadi bakalım oğlum.
Ne haber kızlar ya, bizle beraber takılmak ister misiniz?
Ay ben gerçekten Kerem komiserin vücuduna bayılıyorum ya. O çok kaslı ya. Ben ben size takılırım gerçekten.
Hayır ya, benim vücudum daha iyi Kerem komiserden. Baksanıza Spider-Man kıyafetimin altındaki kaslar.
Arda sen ne saçmalıyorsun lan, ben senden daha kaslıyım.
Hayır abi, ben daha kaslıyım ya.
Burada tartışmanızın bir manası yok ki. Hadi gidelim e, parkura ve kim daha hızlıysa o kazansın.
Yani bu yaşlı adam beni yene- yenebilir mi sizce? Neyse hadi gidip görelim.
Kerem komiser önce sen başla.
Tabii ki ben başlarım, basit bir şekilde kazanacağım arkadaşlar. Oha parkur değişmiş arkadaşlar. Baksanıza parkur değişmiş. Neyse başlayalım arkadaşlar şöyle hızlı bir şekilde. Vallahi bu kızlar benim hakkım. Vallahi Arda marda ağlasın dursun. İlk önce ben geldim, benimdir yani arkadaşlar, değil mi? Neyse buradan şu altınları atlayalım. Buradan buraya atlayalım. Arkadaşlar bu arada kanala abone olup videoyu beğenip bir de bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Beni seviyorsanız da yorumlara bir, Arda'yı seviyorsanız yorumlara iki yazmayı unutmayın arkadaşlar. Şöyle devam edelim arkadaşlar, başladık. Başladığımız işi bitirelim vallahi. Hop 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 ve hop ve hop ve hop birik ve cöp birik. Tamamdır arkadaşlar. Buraya kadar geldik. Vallahi buradan böyle gelelim. Vallahi arkadaşlar bu Arda yenilmek istemiyorum yani şahsen. Vallahi arkadaşlar Arda gibi küçücük bir çocuğa yenilmek istemiyorum şahsen yani. Buradan böyle devam edelim arkadaşlar. Buradan buraya atlayalım. Buradan buraya atladık. Buradan buna. Bu neymiş lan arkadaşlar böyle tavşan mavşan bir şeyler var üstünde arkadaşlar. Demir, altın bir şeyler istiyor. Neyse bizlik değil herhalde. Hop tamamdır arkadaşlar, buraya atladık. Obsidyen mi? Obsidyeni verdi arkadaşlar bize. Vallahi hop hop zıplarız herhalde. Hop tamam, çok güzel arkadaşlar. Buradan şöyle kömürümüzü atlayalım. Burası kömür olmuş arkadaşlar. Buradan buraya. Buradan bu cehennem taşına. Buradan yine koltuklara. Buradan bu yosunlu taşa. Buradan buraya. Buradan da hop buraya. Tamam çok güzel arkadaşlar. Buradan devam edelim. Buradan böyle bunu, bunu, bunu koyalım. Vallahi bir tane daha koyalım böyle. Hoppa tamam. Tamam devam edelim arkadaşlar. Şöyle. Tamam. Buradan buraya atlayacağız. Buradan buraya atlayacağız. Buradan jump jump hop buradan buraya. Bu yolları da değiştirsinler artık değil mi arkadaşlar? Vallahi bu taraf yine sol sağ düz. Tabii ki düz. Tamam burası cross arkadaşlar. Tamam cross'a geldik. Az kaldı az. Vallahi bu Arda'nın şansı mansı kalmadı benim karşımda. Buradan buraya mor taşlara, mor taşlar. Bunlar çok güzel taşlar. Buradan buraya atlayacağız. Vallahi umarım Arda da hile yapmaz arkadaşlar. Kimle kapışsam hile yapıyor gerçekten. Yani bana destek olmak istiyorsanız yorumları bir yazın arkadaşlar. Kaslı Kerem komiseri hep ezikliyorlar arkadaşlar. Bu adam hiç hile yapmadan kazanamıyor bazen ya. Neyse arkadaşlar devam edelim. Böyle tamam. Buradan hoppala. Buradan hoppala. Bu arada arkadaşlar umarım Arda yenmez. Eğer ki yorumlara bir yazarsanız benim yenme ihtimalim daha çok olur. iki yazarsanız da Arda'nın yenme ihtimali daha çok olur arkadaşlar. Vallahi buradan da atladığım zaman iş bitecek gibi duruyor. Bakayım. Evet çok güzel arkadaşlar.
Buradan koşturalım ve atlayalım karşıya. üç, iki, bir. Allah! Tamam arkadaşlar, geldik. Çok güzel bir şekilde. Evet. Ardacık, Ardacık. Ben daha hızlı yaptığıma inanıyorum. Kızlar, benim kaç dakikada yaptım?
Oha Keremcim, gerçekten rekoru kırdın ya. iki dakika otuz saniyede yaptın. Çok hızlı yaptın ya. Helal olsun sana.
Bu parkurun sahibi belli. Kaslı Kerem komiser. Kimse karşımda duramaz yani.
Eee çok konuşma, havalandırmayın şu Kerem komiseri ya. Ben kazanacağım. Ben kazanacağım. Ben kazanacağım arkadaşlar. Ben ilk defa geldim bu parkura sanırım. Ama yine de ben kazanacağım yani. Buradan altınlara atlayalım arkadaşlar. Buradan şu öbür altına atlayalım arkadaşlar. Tamam. Ben Spider-Man olduğumu kimse unutmasın arkadaşlar yani. Hop böyle gelelim. Buradan böyle. Bu ne la? Çekmeceler var. Çekmeceler boş arkadaşlar şansıma ya. Tüh. Buradan buraya geldik. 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 Tamam. Arkadaşlar ağlarımı iptal etti Kerem komiser. Kullanamıyorum yani. Ağlarımı kullansam çok da kolay olurdu. Arkadaşlar beni destekliyorsanız yorumlara iki yazmayı unutmayın arkadaşlar. Bu güçsüz Kerem komiserden daha güçlü olduğumu kanıtlayalım yani. Buradan buraya. Buradan buraya. Buradan hop bilik, cop bilik, püp bilik. Bu ne la? Ana can falan diyor arkadaşlar. Ne diyor? Ne saçmalığı bir şey ya. Neyse. Yani obsidyenlerimi alalım arkadaşlar. Vallahi Kerem'den iyi yapacağım ya, eminim yani, Kerem komiserden, pardon arkadaşlar. Benim büyüğüm sonuçta, saygısızlık etmeyelim arkadaşlar. Buradan buraya, buradan buraya, hop hop çop. Tamam, buradan da şöyle. Çok güzel. Buradan şunu koyayım arkadaşlar, yine ne olur ne olmaz. Tamamdır. Buradan böyle gelelim. Vallahi Arda biraz yanmaktan korkuyor arkadaşlar. Gerçekten korkunç yani, şu lavlara düşüp eridiğimi düşünsenize. Hop buraya atlayalım arkadaşlar. Vallahi başaracağım ya. Ben kazanacağım. Kerem komiserin karşımda şansı bile olmadığını düşünüyorum. Buradan buraya zıplayacağız. Buradan buraya zıplayacağız. Buradan buraya, buradan buraya, buradan buraya. Arkadaşlar bu arada kanala abone olup e, beğenip bir de kanalın bildirimlerini açtınız mı? Zil tuşuna bastınız mı arkadaşlar? Onları sakın unutmuyoruz. Buradan buraya, buradan buraya, hop böyle. Tamam çok iyi. Buradan şuraya atladık mıydı? Efsane ötesi oldu arkadaşlar. Buradan da buraya geldik. Hop buraya da geldik. Tamam çok güzel arkadaşlar. Vallahi helal olsun bana ya. Vallahi iyi gidiyorum arkadaşlar. Çok iyi bir şekilde ilerlediğimi düşünüyorum arkadaşlar. Vallahi Kerem'den hızlı yaptım galiba ya. Buradan nasıl atlayacağız ya? Neyse bunu buraya koyayım. Hop zıplayayım şöyle ezik gibi. Buradan buraya, buradan böyle. Allah. <gasps> Arkadaşlar şuna bakın, az daha düşüyordum. Fark etmedim ya arkadaşlar, oruç başıma vurdu. Arkadaşlar burada oruç tutanlar da yoruma sekiz yazmayı unutmasın. Ben oruçluyum arkadaşlar bu arada. Buradan böyle geri gelelim. Buradan şöyle atlayacağız arkadaşlar. Hazır mıyız ya? üç, iki, bir. Atlıyorum vallahi. Bismillahirrahmanirrahim. Allah çok güzel. Tamam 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 tamam. Vallahi atladım arkadaşlar. Çok güzel oldu. Kerem komiser sana kimse inanmaz. Ben kazandım. Vallahi ben kazandım galiba. Kız kaç saniyede yaptım güzeller.
Oha Arda'cığım sen kazandın ya. iki dakika yirmi saniyede yaptın. on saniye derken yaptın kaslı Kerem komiserden. Helal olsun sana.
Kerem komiser her iyinin daha iyisi varmış. Arkadaşlar vallahi Kerem komiserden daha iyi yaptım. Daha yetenekliyim. Zaten Spider-Man orada olarak ondan daha güçlü olduğumu biliyorsunuz. Bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere ve hadi bay bay.